Zeynep merhaba. Merhaba de. Sen merhaba demeyi bilmiyor musun? Merhaba de. Gayet değil, merhaba. <laughs> Merhaba dedi. Zeynep, sen bize bugün ne yapacaksın? Resim mi yapacaksın? Sen neyin resmini yapacaksın? Ne resmi? Kuş resmi.
Ne?
Kuş resmi mi? Hadi gel yap. Kuş resmi yapacak bize. Deftere yap.
Ne?
Evet, çok güzel bir kuş yaptı. Kuş yaptı. Oraya yapma işte. Biraz defteri kendine doğru çek. Dur. Kendine doğru çek ha. Tamam. Çok güzel bir kuş yaptı. Başka ne yapacaksın? Bir tane de kedi yap.
Ne?
Kedi yapmayı biliyor musun? Oha, çok güzel bir tane de kedi yapıyor. Bir bakalım nasıl yaptın? Bir bakalım.
Miyav, miyav, miyav.
Ne yaptın?
Di, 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 miyav, miyav.
Miyav yapmış, miyav. Aferin. Bir tane de miyav yapmış. Şimdi başka ne yapalım? Bir tane köpek yap.
Hı?
Köpek.
Köpek.
Köpek. Hav hav. Yap bakalım. Evet, köpeği de yapıyor. Kulaklarını da yaptı. Kuyruğunu da yaptı.
Bu, bu, bu.
O miyav, öbürü? Başka hav hav mu? Evet. Bir tane de inek yap bize. İnek. İnek de yapıyor şimdi. Bütün hayvanları yapabiliyor Zeynep. Zeynep'in resmi çok kuvvetli. Elinde. Aa, bir tane de inek yaptı bize. İnekler ne der?
Didi.
Kedi ne der?
Miyav, miyav.
Kedi miyav der. Köpek ne der?
Av, av, av.
Av av der. İnek ne der?
Mü, mü, mü.
Mö. Sen bir tane tavşan yap. Tavşan da yap bize. Yanında da bir sürü silgisi var. Silgi çok lazım oluyor Zeynep'e. Öf, tavşanın kulaklarını da yaptı. Kuyruğunu da yaptı. Tavşanlar ne yer?
Didi.
Evet, tavşanlar didi didi yapar. Bir daha yap. Nasıl yapıyormuş? Evet, başka bir şey daha yapacak şimdi. Hangi hayvanı yaptı acaba? Oo, ö, ö, ö yapmış. Hindi mi? Horoz mu?
Ucu.
Horozmuş, horoz. Horoz yapmış. Başka ne yapalım? Bir tane de tavuk yap. Bir tane de tavuk yapsın, evet. Evet, çok güzel bir tavuk yaptı. <laughs> Çok güzel bir tavuk yaptı.
Yanlış yaptığın yerleri silebilirsin. Silgiyle sil biraz. Yanlış mı yaptın?
Bir,
Kaç tane silgi var? Silgilerini say.
iki,
Evet.
üç,
Evet.
dört,
Aferin. 4 dedi.
bir,
1 evet.
dört,
Evet.
<laughs>
Kaç tane oldu? Kaç tane oldu?
Bir, üç, bir, üç, var.
1, 3, 5 oldu. 5 olmuş.
Ne?
5 tane mi oldu silgi?
Ya, ya.
Sen okula gittiğinde silgilerini götürdün okula. Bir tane Sima'ya verecek mi silgi?
Bir.
Sima'ya da bir tane silgi verecek mi?
Ne, ne, ne?
Hepsi Zeynep'in ya. Hepsi Zeynep'in. Zeynep kimseye vermeyecek. Bir tane küçücük bir tane Sima'ya ver, tamam. Hangisini vereceksin Sima'ya? Hangisini vereceksin?
Bu.
Onu Sima'ya verecekmiş. Arkadaşı Sima'ya verecekmiş.
Du, du, du.
Sen nereye gidiyorsun? Gel bay bay yap, ondan sonra git. Gel gel. Gel gel bay bay yap. Öpücüklü bay bay yap bize. Aferin. Tamam. Silgilerini topla. Çok da güzel resim yaptı bize. Aferin kızıma. Akıllı bir kız bu ya.